Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik Wild Wild Riches'tayız. yedi K'lık bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Hadi bakalım, geldik abi şöyle merdiven taktiğiyle güzel bir oyun yapmaya, güzel bir kazanç almaya. Haydi bakalım, şöyle seri bir şekilde bir bonus yakalarsak çok çok güzel olur. Abi şöyle bir iki yüz yirmi beş bete kadar falan bir zorlamayı düşünüyorum. bin sekiz yüz lira buradan güzel, iki yüz on betten de bir Wild Wild. Hadi bir bakalım bir bonus. Yapma be. Yapma be. Devam. iki yüz yirmi beş. iki yüz kırk. Abi şöyle bir üç yüzü görelim. üç yüzden bir kere daha atıp tekrardan düşürmeye başlıyoruz. Haydi bakalım. iki yüz kırk, iki yüz yirmi beş. Ver abi, bak şuralardan Wild Wild vermen lazım. Abi şöyle başladığımız bete dönüp tekrardan yükselteceğiz. yüz yirmi, yüz beş, doksan. Abi şöyle altmış betten başlamıştık. Hadi bakalım. yetmiş iki betten bir Wild Wild. Olur. Ver bir bonus. Bonus yok. Para var. Ortaya da ver. Çok güzelsin. Ne var abi jackpot? Hadi lan. Hiçbir şey yok ya. Şuradan bir jackpot almamız lazımdı. Bak şöyle bir mini iki x üç x çok güzel olurdu ama sağlık olsun, devam. Şuradan bir bin lira aldık. Şöyle düşürmeye devam ediyoruz abi. altmış bet bir kere daha. Tamamdır. Şimdi yükseltiyorum. yetmiş iki, yetmiş beş, seksen bir, doksan. Hadi bakalım. Bak şöyle yükseltirken lütfen bir bonus alalım ya. yüz seksen. Hadi oğlum. Abi hiçbir şey atmıyor ya. Hiçbir şey atmıyor. Şuna bak. iki yüz yetmiş betten. Hadi oğlum be. Hadi oğlum. Çok güzelsin. Ver şimdi ortaya da. Olur abi. Ne var sonda? Ne var sonda? Hiçbir şey olmasın deme ya. Abi şu kadar güzel geliyoruz. Şu sonda var ya hep iptal oluyoruz ya. Şu sonda hep iptal oluyoruz. Ana kasadayız. Şöyle bir kere daha atalım. üç yüz yetmiş beş. Ver dört yüz elli. Bir kere daha. Düşürüyorum hadi. Hadi bakalım, düşürüyorum. Abi düşürüp tekrardan yükselteceğim. yüz seksen betten Wild Wild. Hadi oğlum artık. Lan bir bonus vermedin var ya. Ver ortaya da, tamam. Hadi bir jackpot. Hadi bir jackpot, para bir şeyler ver artık amına koyayım ya. iki bin yedi yüz lira buradan. Abi şuraya bir artık bir jackpot, şu bir paralardan bir alalım şu son tarafa. Hiçbir şey alamıyoruz ya. Hepsi boş geldi ya. Bütün Wild Wild'larda son tarafı bomboş.
Şöyle altmışa gelip tekrardan yükselteceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yükseltiyorum. Hadi koçum. Ver abi. Bak gözüm Wild Wild arıyor. dört yüz elliye kadar gideceğim bak. Ver lan artık, ver lan. Düşürüyorum tekrar. Hadi iki yüz kırk. Lan ver işte şuralarda ya. Ver şuralarda. yüz seksen metten Wild Wild. Hadi oğlum artık. Yapma lan, yapma lan. Bu kadar boş olmasın ya. yüz elliden şimdi bir Wild Wild. Şimdi bir şeyler olacak gibi. Tamam, ortaya da ver. Çok güzelsin. Hadi bak olsun bir şeyler. Mini kaçtı. Bir şeyler oldu abi. Mini tuttu, bir tık altta kaldı. Ayıp ediyor. Vallahi ayıp ediyor ya. yüz yirmi betten Wild Wild. Lan yeter ki ödemek istesin bak. Bu betlerden bile öder derken bonus aldık. Bonusu aldık. Hadi bakalım. Abi şuradan çevirelim ya. Bak lütfen şuradan çevirelim. Haydi bakalım. Güzel geldi abi Wild Wild. Ver paranı. Bonus uzattık. Çok güzelsin. Bonusu uzattık abi, olur. Bonusu uzattık. Devam. Bak lütfen koyalım. Lütfen koyalım. Major iki x. Hadi oğlum kaçmasın şunlar. Mini iki x. Geldi Wild Wild. O zaman Mega iki x hadi. Tamam, ortaya da ver. Ortaya da ver. Son anda geldi. Ne var abi? Ne var? Yapma be. İşte bir şeyler olsun şuralarda ya. bin dört yüz lira buradan olur. Ama beklentimiz daha yüksek abi, hadi. Şu kaçanlara falan bak ya. Geldi Wild Wild. Hadi bak bir üç x beş x bir şeyler gelsin. Tamam. Ver abi ortaya da. Son anda ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu ya. Abi o nasıl kaçar ya? Bir tık gitti gitti. Yaptım müdahale boş. Son on spin. Hadi lan. Abi lütfen ya. Bak lütfen ya hadi. Wild Wild atmıyor ki abi oyun. Yaptım müdahale. Ama boş. Ama boş. iki bin yüz lira değil abi. Bizim istediğimiz daha fazla ya. iki bin yüz altmış lira da buradan. Bari ana kasaya dönelim ya. Bari ana kasaya dönelim. Yaptım müdahale boş. Artık kendisi dönsün. Atar mı şöyle bitmeden bir Wild Wild daha atsın ya. Hadi lan. Abi şu üç x'ler beş x'ler çok fazla kaçtı ya. Çok fazla kaçtı.
Artık alalım lütfen bak. Artık şöyle bir üç x beş x mini olur lan. İşte bu güzel ya. Olur abi, olur. Olur bak, bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Buradan mini jackpot'u kaptık. yedi bin dört yüz yirmi sekiz lira devam. Lan işte şu son var ya, bir white white daha atsaydın güzel olurdu ama hiç sıkıntı yok abi. Kasamızı çok güzel bir şekilde katlamış olduk. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Sahabet'teydik abi. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.